Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu başladı. Öndeki liderlik mücadelesinde içerideki 2 numaralı Diluvio'yu dışarıdan gelen 3 numaralı El Gladiador yakaladı ve farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. İkincilikte iç kulvarda 4 numaralı Metal Heart var. 3 boy geride 2 numaralı Diluvio'nun 2 boy gerisinde. Orta kulvarda 6 numaralı Upamecano 3 boy kadar gerisinde 1 numaralı Build Your Dreams. 2,5 boy geride dış kulvarda 7 numaralı Yakari. Onun 1,5 boy gerisinde içeride 5 numaralı Nalçakan Han sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 3 numaralı El Gladiador önde, fark 3 boy. 4 numaralı Metal Heart ikincilikte, onun 3 boy gerisinde. İçeride 2 numaralı Diluvio 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Upamecano. 2 boy geride 7 numaralı Yakari, daha sonra içeride 1 numaralı Build Your Dreams 1,5 boy kadar geride de 5 numaralı Nalçakan sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. 3 numaralı El Gladiador önde, fark yine 3,5-4 boy kadar dışarıdan. 4 numaralı Metal Heart içeriden, 2 numaralı Diluvio daha geriden orta kulvardan. 7 numaralı Yakari'nin dışarıdan da 6 numaralı Upamecano'nun atakları var. 2,5-3 boy kadar orta kulvarda 3 numaralı El Gladiador koşudaki liderliğini koruyan safkan. Dışında 4 numaralı Metal Heart, onun dışından 6 numaralı Upamecano, içeriden 2 numaralı Diluvio geliyorlar. 3 numaralı El Gladiador önde, fark 2 boy kadar. Gerideki 3 safkan fark azaltmaya çalışıyor dışarıdan. 6 numaralı Upamecano geliyor. 3 numaralı El Gladiador, 6 numaralı Upamecano potoyu birlikte geçiyor birincilik için. 3 numaralı El Gladiador dışına gelen 6 numaralı Upamecano arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. 4 numaralı Metal Heart 3. 2 numaralı Diluvio 4. 5 numaralı Nalça Kanan'da koşuyu 5. olarak tamamlıyor.